Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bazı beyefendilere söylüyoruz. Bazı kişilere. Bu asgari ücretli iş alanları var ya, buralar işte fabrikalar, çeşitli işler. Buralarda çalışan insan sayısı az değil. İkincisi, buradaki alanda işte biz üretim yapıyoruz, biz iyiyiz falan değil. Yani ekmeği kazanmaya çalışıyor, aç karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Böyle görülebiliyor, tamam. Çünkü bu asgari sınır. Yaşam şartı. Çeşitli alternatifler var. Fakat oralar için işte okuma gerekiyor, İngilizce biliyorsun vesaire ve bilmiyorsun, bunlar gerekiyor. 70 türlü alan var. Ticarete dayalı birçok alan var. Mühendislik desen ticarete dayalı olabiliyor. Tıbbı da ticarete dayandırdılar şimdi. Şimdilerde görüyorsunuz bazı doktorların özel muayenehane açma, işte birlikte bir şeyler yapma meselesi. İyi doktorlar da var, iyi olmayan doktorlar da var. Her alanda iyi ve kötü insanlar olduğu gibi bunu da doğal olarak söyleyebiliriz. Şimdi olay şu. Türkiye'de veya başka ülkelerde, özellikle Türkiye söyleyeyim, Arap ülkelerinde de olabilir. Bu iş alanlarından işte düşük maaşlar karşılığında başkalarına para kazandırma temelli bir böyle saclardan bir şey de üretsen, torna işi de olsa, sanayi işi de olsa, tamirat, tadilat yapan işler de olsa, işte inşaat da olsa, bu alanlarda çalıştığınız zaman vücudunuzun enerjisi kırınıma uğrayabilir. Vücudunuz yıpranabilir, kirlenebilir, sürekli elbiseleriniz kirlenebilir, sürekli vücudunuz kirlenebilir, yağ, boya, araba tamiri vesaire. Şimdi bunu birkaç yönden inceleyeceğiz. Yani ne demek istiyorum? Bunu kötü görmeyin öncelikle. Buna çok dikkat edin. Çünkü bu bazı genç arkadaşlar var, bilmiyorlar. Mesela bir çocuk 10 yaşında sanayiye giriyor, 15 yaşında bir yere giriyor ve öyle gidiyor. Ve bu çocuk bilmiyor. Yani vücudunun gençlik döneminde düzgün beslenirse kaslarının maksimum gelişmesi sağlanır. Beslenmezse sağlanmaz. Sigara içerse çocuk 10 yaşından itibaren bacak kasları, kol kasları gelişmez. Cılız kalır. Bunu bilmiyor çocuk iyi beslenmezse. Çoğu çocukluktan itibaren sigara içen kişiye bakın, vücudu çöp gibidir. Ne beli, kalça kısımları vardır erkek olarak. Oralar gelişmemiştir. İnce çöp gibidir. Anlatabiliyor muyum? Bu olaya birkaç yönden bakalım. Birincisi, böyle alanlarda çalışıyorsanız vücudunuzun enerjisi sizi işte özel hayatınızı etkiler, işte çalışma hayatınızı etkiler, ibadetinizi etkiler, namaz kılamayabilirsiniz yorgunluktan. Bunlara çok dikkat edeceksiniz. Ya çok yoruldum. 3 kuruş para için cehenneme de gidebilirsin. Hem asgari ücretle çalışıp. İkincisi, bu alanlarda, fabrikalarda, şurada burada özellikle karşı cinsle zina, bir şekilde bir işte iş arkadaşıydı falan filan böyle salaklıklara düşme var. Hem asgari ücretle çalışıyorsun hem zina edip dinini mahvediyorsun. Üçüncüsü, işte bu alanlar genelde sabahtan akşama kadar böyle parça zamanlı olmadığı için senin bu gün içindeki bütün zamanını alır ve sen kişisel gelişim, kitap okuma, işte Kur'an okuma, Arapçadan biraz anlama, Allah'a yaklaşmak için ilim talep etme. Bütün bunları yapamazsın. Sabah 8'den akşama kadar 10'a kadar çalışırsın 12 saat. Anlıyor musun? Yani bu alanlara dikkat etmeliyiz Müslümanlığın ibadet hayatını ve her şeyi etkilediği için.